Bulunduğu değerlendirilen otuz kişi hakkında yasal işlem başlatıldı. Dakikalar önce Emniyet Genel Müdürlüğü'nden bir açıklama geldi. O açıklamanın detaylarını alacağız. Muhabir arkadaşımız Yiğitcan Karatepe haber merkezinde hazır. Detaylar için söz Yiğitcan'da.
Rasim Kılıç, bilindiği üzere Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Daire Başkanlığı sosyal medyada olduğu gibi internette de yedi gün yirmi dört saat esaslı sanal devriye faaliyetlerini sürdürüyor. İşte bu sanal devriye faaliyetleri arasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlık durumuna ilişkin hakaret içerikli provokatif paylaşım yaptığı belirlenen otuz kişi tespit edildi. Tespit edilen şahıslara yönelik e, yasal çalışmada başlatıldı. Açıklama Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yapıldı. Şahısların tespit edilip haklarında yasal e, işlemlerin ve çalışmaların başlatıldı. Bununla birlikte yalan, mesnetsiz ve dezenform, e, dezenformasyon e, ihtiva eden paylaşımlar hakkında gerekli çalışmaların yapılarak adli e, mercilere de gönderildi, paylaşıldı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden yapılan son açıklamaya ilişkin son durumu paylaştık sizlerle diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Yiğitcan'a teşekkür ederim.